Osmangazi Belediyesi ve İnsani Yardım Derneği İ H H'nın Bursa Şubesi tarafından hazırlanan dört tır dolusu yardım malzemesi Yayladağı'ndaki Suriyeli Türkmenlere gönderildi. Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar yardımların devam edeceğini söyledi.
Kış mevsimi şartları dolayısıyla sıkıntıları artan Suriyeli Türkmenlere Bursa'dan yardım eli uzandı. Osmangazi Belediyesi ve İnsani Yardım Vakfı İ H H Bursa Şubesi ortaklığında Yayladağı bölgesindeki Suriyelilere gönderilmek üzere dört tır dolusu yardım malzemesi hazırlandı.
Bizler de bir nebze olsun bu soruna bir katkı koyabiliyorsak, onların dertlerine derman olabiliyorsak ne mutlu bizlere. İnsani olarak onların insani ihtiyaçlarını karşılama noktasında onlarla birlikteyiz. İstiyoruz ki inşallah Orta Doğu'daki bu e, zulüm, oradaki o çatışma bitsin, herkes evine dönsün.
Tırlarda battaniye, soba ve temel gıda malzemeleri yer alıyor.
Ee, Sayın basın mensupları, tırlarımızın kapaklarını açtık. Özellikle içinde ne olduğunu e, görmeniz açısından. Çünkü bu çalışmalarda farklı algılamalara e, sebebiyet vermeden özellikle şeffaf çalışmalara dikkat ediyoruz.
Dört tır ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere dualarla yola çıktı.
Ulusal bir televizyon kanalında yayınlanan